Keyfinden fedakarlık yapmadan, malından fedakarlık yapmadan, bedeninden fedakarlık yapmadan, zamanından fedakarlık yapmadan, hayatını onun hayatına benzetmeden, ahlakını onun ahlakına benzetmeden, Ya Rabbi Havz-ı Kevser'in etrafında beni onunla bir araya getir demenin karşılığı yok. Aziz kardeşim diyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir gayret göstermen gerekiyor diyor bize. Bir adım atman gerekiyor diyor. Abdest alırken abdestte kullandığı suyu alıp da üstüne başına sürmeye çalışanları görünce neden böyle yapıyorsunuz diye sormuştu. Hatırlayın, bunu anlatmıştım. Başka hocalarımız da çok bahsetmiştir. Neden suyumu üstünüze başınıza sürüyorsunuz diye bunu yapanlara sormuştu. Ya Resulallah, seni seviyoruz, bereket umuyoruz, bereket olsun diye böyle yapıyoruz deyince bunu yapanlar, beni seviyorsanız böyle yapmayın buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Beni sevdiğinizi göstermenin yolu, abdestte kullandığım suyu üstünüze başınıza bereket olsun diye sürmekten geçmez. Yolu bu değil. Sakalı Şerif ziyaretlerinde Sakalı Şerif'in muhafaza kabını öpmekten, onun önünde eğilmekten geçmez beni sevmenizi göstermek. Beni seviyorsanız konuşurken doğru söyleyeceksiniz. Zira yalanla iman bir arada bulunmaz. Ağzınızdan yalan çıkıyorsa akşama kadar arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni, ilahisini söylemenin bir anlamı yoktur kıymetli kardeşlerim. Diliniz gıybet etmeye devam ediyorsa gel ey Muhammed bahardır, dudakları ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır diye seslenmenin Arif Nihat Asya'nın dizeleriyle bir karşılığı olmaz aziz cemaat-i müslimin. Beni seviyorsanız konuşurken doğru konuşacaksınız. Beni seviyorsanız komşuluğunuza dikkat edeceksiniz diyor. İyi komşu olacaksınız diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Beni seviyorsanız emanet bilincine sahip olacaksınız diyor kıymetli kardeşlerim.